Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Gökmen. Bugün sizlerle beraber Nintendo DS Lite'da Phantom Hourglass isimli oyuna göz atacağız efendim. Kanalımda daha önce bir DS Lite incelemesi yapmıştım. Onu da sağ üstteki yerden ulaşabilirsiniz efendim. Bugün inceleyeceğimiz oyun Zelda Phantom Hourglass. Bu şekilde bir müziği mevcut. Tabii hiçbir şeye tıklamadığımız için böyle videoya giriyor. Kalemimizle oynayacağız. Neredeyse hiç tuş yok. Tıklıyoruz. Touch the screen diyor zaten. Arayüzümüz açıldı. Tıkladık. Burada benim açtığım hesaptan göstereceğim size. Ben bu oyunu bayağı bir oynadım. Hoşuma gittiği için çekiyorum zaten. Aklımda vardı oyunu oynamadan önce çekmek. Ama oyunu oynayınca dedim ki evet, kesinlikle çekmeliyim. En son böyle bir yerde kalmıştım. Hepsini gösteririm bu mekaniklerin. Hatta şöyle tutayım ki ben şu tuşa da basabileyim. Şöyle üst tarafı göstersem daha iyi olacaktır. Yukarıda zaten harita var sadece. Şu şekilde ilerleyebiliyoruz kalemle. Bana başta çok böyle amele işi gelmişti diyeyim kaba tabirle. Yani çok yorucu ve uğraştırıcı gelmişti uzaktan gördüğümde. Ama şu an baktığımda fark ediyorum ki çok da uğraştırıcı değil. Hatta çok zevkli bu kalemle oynaması. Şöyle bir kargamızı öldürelim. Bir tane daha kargamız var. Bunu da yok etmemiz gerekecek. Bunlar bize dadanıyor böyle. Burada ben şu an bir görevle uğraşıyorum ama çok da ayrıntısına girmeyeceğim mevzunun. O yüzden şöyle bir çıkalım. Gemimize binelim. Bu oyundaki en sevdiğim şeylerden biri gemi muhabbeti. Yani gemiye biniyorsunuz ve bu güçte bir konsolda açık dünyada gezinebiliyorsunuz derken biraz ben yandan baktığım için düşmanı göremedim. Canımız azaldı. Canları da şu otlardan vesaire toplayabilirim. Mesela şunu şöyle bumerang atalım. Tabi bu oyunun ilk safhasında açılmıyor bu eşyalar. Burada eşyalarımız var. Bombalarımız var. İşte bende açık olan kürek var. Kürekle yeri kazabiliyorum şu şekilde. Animal Crossing'in DS sürümünde de çok benzer bir mekanik vardı. O geldi aklıma. Otlardan da klasik tabi Zelda klasiği. Para çıkıyor veya işte can çıkıyor. Buna tıklayınca da bu konuşuyor ama şu an konumuz bu değil. Çok fazla görevlere inmekten ziyade bir gameplay yapmadığım için şu şekilde size oyunu göstereyim. Hop, bunları aldık. Gemime gitmek istiyorum artık. Yukarıda harita var bu arada, haritadan bakıyorum. Şöyle bir mekaniğimiz de var. Mesela haritayı açıyorum. Hatta şöyle göstereyim. Map diyorum. Ve ben bu map'e istediğim şeyi çizebiliyorum. Not alabiliyorum. Bildiğin oyunda not defteri gibi kullanabiliyoruz haritaları. Bu özellik çok tatlı olmuş. Aşağı inelim şöyle. Umarım elim çok kapatmıyordur. Biraz zor oynuyorum. Kamera açısını verebilmek için. Yeni bir setup'a geçtim. Tam düzen kuramadım henüz. Şöyle gidelim bakalım. Gördüğünüz gibi oynanış zor değil.
Hop. Tabii ben şu an zorlanıyorum biraz yandan oynadığım için. İnelim. Çıkış neredendi? Buradan çıkışımız mevcut değil. Yukarıdan atlayacağız o zaman. Evet, birazcık uğraşlarımın sonucunda buldum <laughs> gemimizi. Gemimiz burada. Şimdi oyunun en sevdiğim yanlarından birisi şu. Gemimize bineyim, göstereceğim. Gemiyle yola çıktık. Geçelim sinematiğimize. Oyunu sessizde oynuyorum telif haklarından dolayı. Normalde tabii ki böyle sessiz değil. Burada Sea Chart'a girdiğimiz zaman şöyle bir dünya bizi karşılıyor. Ben henüz yarısını açmadım. Ve bu dünyada istediğimiz yere gidebiliyoruz. Bir sürü adalarımız mevcut. 2D bir Zelda şeklinde böyle. Bu şekilde. Güzel özellikler eklemişler. Güzel mekanikleri var oyunların. Oyunun mantığı aslında şu. Bizim bir tane kum saatimiz var. O kum saatiyle dungeonlara giriyoruz. Dungeonlar da o sürelerden eksiliyor ve biz bu kum saatini geliştirerek yeni yerlere girmeye çalışıyoruz. Çok büyük bir spoiler değil zannediyorum, söyleyebilirim. Şimdi oyun bu kısmı açık dünya, yani DS'te şöyle bir açık dünyayı nasıl yapmışlar benim aklım hayalim almıyor. Girelim. Pardon, buradan değil. Rota diyoruz. Mesela ben buradan nereye gitmek istiyorum? Ben buradan şöyle gitmek istiyorum. Go diyorum. Ardından yola çıkıyor. Buradan istediğim gibi durdurup kaldırabiliyorum. İşte zıplama var. Şu önümüzdeki varilleri vurmamız lazım. Topumuz da var. Tabii ki oyunun başlarında bu top falan açılmıyor. Daha sonralarında açılıyor diye biliyorum. Gemimizi o kostümüze edebiliyoruz. Şu şekilde. Mesela normalde gemi böyle değil. Ben birazcık değiştirdim ayaklarını falan her yerini. Yukarıda da haritamız var bu arada. Nasıl, neredeyiz, nereye gidiyoruz o gözüküyor. Şu altın kurbağayı yakalasaydım çok iyi olacaktı. Videoda olduğumdan dolayı odaklanamadım. Altın kurbağaları yakalayınca ne olduğunu söylemeyeyim, o birazcık spoiler'a giriyor. Bu şekilde gidiyoruz efendim. Düşmanlarımız çıkıyor, onları vurmamız gerekiyor. Şu an ilk dünyada olduğum için çok zorlu bir süreç değil düşmanları avlamak. Yukarıda rotamız var aynı şekilde. Hop, düşmanımızı vurduk. Şöyle biraz da ses veririm zannedersem. Verebilirim. Şöyle tatlı bir sesi var. Yine düşman çıktı.
Evet. Oyun böyle güzel. Nintendo DS Lite sahibiyseniz veya almayı düşünüyorsanız DS Lite'da oynanabilecek en eğlenceli, uğraşılmış bir oyunumuz bu da. Buraya geldik. Peki buradan nereye gidelim? Şöyle size başka bir adayı göstereyim. Şöyle ana adamıza gidelim hatta. Orayı da göstereyim. Ardından videomuzu sonlandıralım. Böyle nasıl oynanıyor, oynanış ne şekilde, dünyası ne şekilde bunu göstermek istedim. Özetle böyle haritalarımız var ve istediğimiz yere gidebileceğimiz bir açık dünya mekaniği yapmışlar. Tabii ki rotamızı çizerek, yani şu kontrol tuşlarına ben şu anda basmıyorum. Sadece kalem üzerinden ve bu tuş üzerinden oynanılabiliyor. Bu tuş da dahil. Diğerlerinden oynanılamıyor diye bilmekteyim efendim. Gidelim. Sesimizi yeniden kısalım. Problem yaşamayalım. Özellikle alt ekranı gösteriyorum çünkü üst ekranda dediğim gibi harita var. Nerede olduğumuz gözüküyor vesaire. Tabii ki üst ekranı kullanıyoruz ama oynanış açısından asıl ana oyun altta. Şöyle bir durum da oluyor. Mesela menü diyorum ve C chart diyorum. Ardından bu buraya geliyor ve yukarıda beklemede kalıyor karakterimiz. Böyle bir durumda söz konusu. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle hareketlerimiz var bu arada. Söylemiş miydim bilmiyorum. Mesela böyle vurunca normal vuruyor. Böyle yan vuruyor. Takla atmayı çok beceremiyorum ben. Böyle bir şeyler yapınca takla atıyor koştuktan sonra. Onu çok beceremiyorum ama şöyle vurursak da şöyle yuvarlak vuruyor. Bu şekilde hareketlerimiz mevcut efendim. Özetle oyunumuz bu şekilde. Adalarda dungeonlara giriyoruz. Zaten videonun başında da bir dungeon içindeydim. Tam <laughs> girişindeydim videoyu başlattığımda ama biraz dungeon kafa karışıklığı yaratabiliyor. Özellikle bu şekilde bir video çekerken. O yüzden onu çok göstermek istemedim. Özetle oyunumuzun mekanikleri üstünkörü şekilde böyle. Oynamak isterseniz tavsiye edilir. Nintendo DS Lite için keyifli vakitler geçirebilirsiniz bu oyunla. Şöyle kalemimizi de geri takalım. Ana menümüze dönelim. Dönemedik. Şöyle dönelim. Hatta direkt kaydetmeyeyim ben. Çünkü videoda acele <laughs> edeceğim diye çok canım gitti. Şeyler oldu. Şöyle kapatalım. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda, başka içeriklerde, başka oyunlarda, başka podcastlerde, başka incelemelerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.